BİM'e gidiyorum elektrikli bisiklet almaya. Yakıt zamlarından sonra çözümü elektrikli bisiklette bulacağım. Bulabilirsem beyaz alacağım. Bakalım bulabilecek miyiz? Gidip bir soruşturacağım. Birkaç gün oldu geleli. Bugün günlerden Perşembe. Geçtiğimiz hafta Cuma gelmişti. Dün baktığımda vardı ama kartım yanımda değildi. Şimdi gidip alacağım. İnşallah vardır beyaz.
BİM'e geldim.
Giriyorum bakalım. Aa, şuradaydı, satılmış. Pardon. Şurada elektrikli bisiklet vardı, satıldı mı? Tüh.
Onu alacaktım ben.
Onu alacaktım.
Yapma ya.
Kolay gelsin. Şans işte. Dün şurada duran bisiklet satılmış. Bir başka bir yerde daha vardı dün. Bir de ona gidip bakacağım. Yoksa artık internetten mi alırız? Birkaç BİM daha mı soruştururuz bilmiyorum. Bakalım oraya da gidince başlarım kayda. Yeni bir BİM, yeni bir heyecan. Bakalım duruyor mu? Kolay gelsin. Evet, evraka buldum. Pardon, şunu kucaklayacak mıyız, arabayla mı götürürüz?
Abi onu kucaklamadan götüremeyiz. Nasıl olmaz çünkü.
Tamamdır. <laughs> Tamam, beraber alalım.
Tutalım abi.
Beyaz süper. Tam da beyazını arıyordum. İyi denk geldi. Abi dur, tutamadım, şöyle ortalı tutayım ha.
Bizde iki tane biri satıldı. Hatta bu da Bosna'ya gidecekti bu da.
Öbür şubede gördüydüm ben.
Şimdi sen şimdi gelmesen kapanıştan sonra Bosna'ya gidecekti.
İyi zamanda geldim. Öbür şubeye gittim, şu köşedekine. Dün vardı, bugün gitmiş. Aha dedim, bir de öbür tarafa gideyim. İyi zamanına gelmişim o zaman.
Vallahi herhalde 10-15 dakika sonra gelsen bulamazdın.
<laughs> Bir şey diyeceğim, bunu alıyorum da arabaya sığacak mı ki?
Çünkü aradılar. Araba ne?
Lada.
Vallahi zor sığdırırız abicim. Kapıdan girmez. Girse sığar koltuğun üstüne de. Kapıdan girmez.
Neyse, zorlarız olmaz.
Bayağı da ağır.
<laughs> Vallahi bu nasıl katlanır, nasıl taşınacak?
Ben alacaktım bunu da. Benim ya 5. kat asansörde yok.
He, zor olur.
Taşıyamam.
<laughs> İyi ki almamışsın, bayağı şey. Dur dur, biz hallederiz abi.
Bunu kaldırıp oradan okutturmayacaksın değil mi? <laughs> Tamam. Şimdi arabanın şuraya sığmadı. Bagajı boşalttım. İnşallah şuraya sığar. Sığmazsa ne yapacağım hiç bilmiyorum. <laughs> Sığmadı. Bu kadar soktuk ancak. Şimdi eve götüreceğim. Koyacağım bir yere. Yarın arabaya geri atacağım da nasıl sığdıracağım bilmiyorum. Neyse. Yarın düşünürüz onu da. Dün akşam arabaya zor, zor sığdırınca bunu götüremeyeceğimi düşündüm garantiye ve kendim açıp kurulumunu kendim yapacağım. Apartmanın girişine dün geçici olarak koymuştum. Şimdi bir arkadaşla beraber kuruluma başlayacağız.
Ben çekeyim. Bak bu bende.
Çekilin bakalım gençler. Çekil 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 çekil.
Sonra kapak gibi. Böcek mi var? Yok.
Tut birader.
Aa patlıyor.
Çekil abi. Çekil çekil onu.
Patlıyor. Evet.
Eyvallah.
İçinde bir parça daha var.
Tamam bekle, dokunma. Tamamen kurulu. Şimdi batarya burada. Şey burada. O orada, şarj aleti nerede? Kutuda.
Ne oldu?
Hani? Var orada bak. Dur dur baba dur.
Bu sana mı? Baba şunu atma da bu bana lazım.
Babacım bekle baba. Tamam, şarj aleti de burada, her şey tamam.
Uzanamıyorum. Açacağım.
Dur baba dur. Direksiyonu yok. Direksiyon koymayı unutmuşlar.
<laughs>
Ama akıyor. Kapıda işte bir dakika.
Ben kutunun içine giriyorum. Girme, orada parçalar var. Uuu. Şunun üstüne bok diyeceğim, hepsi patlayacak. <laughs>
Kaldır
Hadi abla bırakın. Bunun üstüne.
Kurulumu tamamladık. Daha doğrusu kurulumlukta bir şey yokmuş. Tamamen katlanır bisikletin katını açtık. Şu direksiyon şuraya katlıydı. Şuradan da şöyle katlıydı. Bunu açtık. Bisiklet kendi haline geldi. Tekerlerde ufak bir hava eksiği var. Onu tamamlayıp test sürüşüne başlayacağım. Çok şişirip de patlatmayalım da azıcık gevşek kalsın. Tunan! Bisikletin adı Kuba.
Hı.
Designed by Italy.
Hı.
Üretim yeri Gaziantep. <laughs>
Yeter mi bak bakalım.
Bilmiyorum ki, sen bilin. İyi şöyle ya, patlatmazsak iyi.
Olsun.
O zaman denemesini yapıyorum ilk.
Yap bakalım.
Çalıştırdım. Vites 1'de. Bindim. Koltuğu birazcık sıkacağız mı? Hafif oynuyor altımda.
O onluk değil. Onu
Oo. Hiçbir şey yapmıyorum da bu kendi gidiyor. Valla vites 1'de şu anda bu viteste 3'te. Bütün tellerin üstünden geçtim. Yer tamamen tel. İnşallah tekere patmadı. <laughs> Bismillah. Dakika bir gol bir. Pedalı bırakınca Allah. Tabi bu elle şey yapınca bu elle de ön fren kullanıyorum ama çok sakat. Yokuş aşağı zaten akıyor. Ben bunu alüminyum kadro falan sanıyordum da bayağı ağır. Albayım şurada bir yokuş testi sen yap.
yanlış frene bak.
Evet, bu elimde çünkü telefon var. <laughs> Şey bir çöktü koltuk.
Niye? Şey mi? Sıkmamış mısın? Sana dedim ama.
Sıktım ama.
Sıkmadın oğlum dedim sana. Dur bir.
Pardon.
Yine bakayım.
Tamam, şimdi daha iyi. O kayıyor bu koltuk.
Kalk.
Yavaş yavaş gidiyor. <laughs> Sen kendine göre ayarla, zaten çok farklı değiliz. Şurada bir sürü inşaat teli var. Üstünden geçme, ben geçtim de.
Şu taraftan gelin.
Şimdi bende patlamadı da sen de kesin patlar. <laughs> Tutayım mı? Yine mi kayıyor?
Yok. Biraz gevşettim ama belki şu an kayabilir.
Güle güle sevgi kelebeği. Allah iniş takımlarına zeval vermesin. Hadi bakalım öbür tarafa rampa yukarı. Nasıl?
Hemen sıfıra indiriyorum.
<laughs> Ver coşkuyu. Kaçta?
Bir de şarjı düşüyor ama.
Yokuş yukarı giderken 1'e düşüyor. Şimdi durdum ya, tekrar 3'e geldi.
İkiye gel. Frenlerini mümkün olduğunca beraber sıkmaya çalış.
He, öyle yapacağım gayrı.
Şunu biraz indirebiliriz.
Bisiklet çok cücük kadar geldi. Ben o kadar büyük kutuyu niye taşıdım ki? Ufacık bir şeymiş bu.
Şu en çok.
Ha, oraya da adam taşıyacağız he. Çekecek mi, deneyelim mi?
Hadi.
La yürü git.
Hadi lan.
200 kilo.
200 kilo mu?
100 ben, 100 de sen desen 200 işte. <laughs> Ah, tut bakalım o zaman.
Lütfen, ben 92,5 kiloyum.
Tutuyorum değil mi? Bak bastım ben.
Nereye çekeceğim ben?
He? Yokuş aşağı çekiyor. Tamam, yokuş aşağı çekiyor. Yokuş aşağı çekiyorsa.
Aziz Allah!
Tamam.
Dönüyorum.
Dön bakalım. Aldın mı?
Ha, oha. 200 kilo.
200 kiloyu rahatlıkla.
Böyle tamamen motorda değil de ya, hayvan herif 200 kilosunu az da sen çek modunda.
Evet.
Arttırıyorum 2'ye. Tamam, benden aldı şu anda.
Deli gibi gidiyor şu an.
3'e çektim. Bende neredeyse yok denecek kadar az.
Görünüyor mu?
Yok, görünmüyor. Koltuk dönüyor altımda, dur. <laughs> Çekiyorum 4'e.
Zorlama diyor.
Spor salonunda bisiklette gider gibi yani, birinciye alıp böyle boşta döndürüyorsun gibi.
He. İyi.
200 kilo rampa. İyi. 5'e aldım. 3, 4, 5 aslında aynı sanki ya.
Çok. Onu tek başınayken belki fark eder. Kapattın mı?
Şu anda 0.
Kornası da ben varım diyor yani. <laughs> Ben kornayım diyor o kadar.
Şey göstermek lazım.
Neyi?
Fren ışığını.
He, dur o zaman.
Dur bir. İyi sıkmamış. Biraz az gevşek koydu.
Para açık mı?
Değil.
Şu anda açık.
Heh.
Frene basıyoruz. Yanıyor. Çekiyorum, sönüyor. Bas, yan, çek, sön.
Bir de normal stabil yanan olaymış.
Peki pedal döndürürken yanıyor olabilir mi?
Yok lan, niye yansın?
Yok, yanmıyor.
Ha, frene mi bastın?
Yok, frene bastım. Yanlış frene bastım, onda da dursun diye. Bak. Niye basıyordun? Şuna basıyorum.
Yanında mıydı?
He.
Hani nerede? Az önce adam işareti çıktı ama.
Evet, bak, itiyor işte. Dur.
Şu an yok.
Bak. Valla şunlardan birine basınca öyle bir şey yapıyordu ama.
Heh.
Sabit 8 kilometre hızla gitmesi lazım. 6 mı 8 mi? Artıya mı basıyorduk ki? Aha.
Işık yandı. Yok.
Buradan da yanıyormuş ışık.
Ha.
Eksiye basınca yapıyorlar diye bak. Adam işareti çıkıyor ama
Tamam yaptı. Yürü bakayım.
şeyi gitmiyor. Neyse işte öyle de bir şey varmış. Bilmiyorum, kurcalarız gayrı. O zaman şimdilik bu kadar. Yarın bir gün sürüş deneyimleriyle belki atarım, bilmiyorum. O adam işareti çıkıyor, kalmıyor.
Vardır bir şey.
Hazır mısın?
Evet. Hasan kurban olayım. Ay.
Nasıl? Gidiyor mu, hızlanıyor mu? He? Hızlanmıyor mu? Gel o zaman bakalım.
He?
Dur. Ha. Bas bakalım şimdi.
Ay bismillah.
Dön dön. Gel yanıma, yanıma gel.
Hayır bir daha. Bir daha atacağım.
Bir daha mı?
Geleyim mi Esme'ye?
Senin bisikletin mi iyi, benimki mi? Oğlum düzgün sür, milleti ezme. Oğlum çok hızlanıyor lan bu çocuk. Yavaş yavaş.
Hafif ya.
Yavaş. Sakatlık çıkarma. Tamam.
Baba seninki iyi.
Evet.
Bana da bu. Baba çok fazla duvarın dibine gitme, orada dikenler, otlar var.
İki kişiyle de biniliyor. Tamam baba.
Bizim topuk patladı orada.
Vitesi 1'e alıyorsun İsmail.
Gidiyor gidiyor.
Şeyi, bu vitesi 1'e alıyorsun dişlileri. Şeyi de 5'e alıyorsun, böyle döndürdükçe o gaz veriyor.
Ama ona gerek yok işte.
Yani hiç yorulmayayım dersen o da alternatif.
Ama pili çabuk biter öyle.
Tabii canım, pili sömürür. Ya bir şey yapmıyor ki sen.
Bir şey diyeceğim, sen giderken sürekli kullanın bunun pilini ha.
İnşallah kullanmam, bilmiyorum.
Şimdi getirdim, şarja taktım da bir ses var. Allah Allah diyorum, su dolar gibi. Ben ilk defa şarj görüyorum falan diyorum. Şurada fan varmış şunun ısınmasını önlemek için. Allah, her şey düşünülmüş sanki.